Atınız eşkin, kılıcınız keskin olsun.
Bakalım Kral Amalrik şimdi ne yapacak?
Sultan Nureddin Harim Kalesi'ne saldırmış.
Harem Kalesi'ne mi?
Allah'tan nusret umarak kanımızın son damlasına kadar savaşacağız.
Karşımda ayakta durabilen ölüler var. Burada yok olacak ve hiç kimse tarafından hatırlanmayacaksınız.
Biz kanımızın son damlasına kadar cenk edeceğiz. Ve sen bizim cengimizde İslam'ın izzetini göreceksin.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin otuz yedinci bölüm ikinci fragmanında yayınlandı. Selahaddin Eyyubi dizisinin otuz yedinci bölümü tarihin dönüm noktalarından birini heyecanla ekrana taşıyor. Selahaddin Kral Amalrik'in ordusuyla yüzleşirken Sultan Nureddin Zengi'nin Harem Kalesi'ne düzenlediği saldırı olayların seyrini değiştirecek. Nureddin'in stratejik hamlesi Amalrik'i çılgına döndürerek Mısır seferini iptal etmesine neden olacak. Kalenin düşmesiyle Amalrik'in ordusu bölünecek. Şirkuh'un desteğiyle Selahaddin ve Gaziler ölüm çemberinden kurtulacak. Bölüm aksiyon dolu savaş sahneleri ve tarihi gerçekleriyle dikkat çekiyor. Bu unutulmaz bölüm için ekran başında olmayı kaçırmayın. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.